Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için muhteşem bir video hazırladık. İki aşık çiftimiz, sevilen oyuncularımız Özge Yağız ve Gökberk Demirci'den gelen muhteşem görüntü takipçileri tarafından beğeniyle izleniyor. İkiliden gelen her yeni paylaşım ve yeni görüntü sizler için kanalımda, buyurup izleyebilirsiniz. Özge Yağız ve Gökberk Demirci paylaşımları sizler için.